Aile orada olunca hocamız da orada.
Evet. Şimdi tabii hepsine önemli.
Kadro süreci.
30 yaşındayım.
30 yaş mı istiyorlar?
Ha, yaş istiyordu.
Müsteşar olmuş.
Ha, müsteşar.
Büyük ciddi turnuvalar tabii bunlar. Tabii hatta Covid'de olduğumuz zaman da bir tanıştık.
Aa,
Evet. Hatta yetiştireceğime inanıyorum diye bir tweet atmıştım.
maşallah.
İşte onu gerçekleştirdik.
Çok güzel, ne mutlu sizlere valla. Tebrik ediyoruz. Göğsümüzü kabarttınız. Ülke olarak. Haklı yani.
Başkanım siz de birlikte tutabilir misiniz?
Bravo. Buradayız.
Madalyayı siz.
Şöyle
Teşekkür ederiz.
değil ama yani Türkiye'nin şöyle meşhur anneannesi olarak bir küçük bize bir madalya diyelim.
Teşekkür ederim aşkım. Sağ ol.
Gönülden bir madalya.
Teşekkür ederim aşkım.
Bahçelievler halkı adına, tabii ki Türkiye halkı adına. Yani bunlar şey değil. Ben tebrik ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Sağ ol.
Sorun böyle olacak. <laughs> Evet. Şöyle küçük bir hediyemiz de var. Şunu da asalım sana. Evet.
Evet, sağ ol.
Evet.
Öncelikle çok mutluyum. Bu madalyayı kazandığım için, ülkeme getirdiğim için, şehrime getirdiğim için gerçekten mutluyum. Tabii tarihte ilkleri yaşadık, olimpiyatlarda ilkleri yaşadık. İşte ilk ringe çıkan bir kadın boksör oldum. İlk altın madalya alan kadın boksör oldum. Çok mutluyum. 17 sene sonra kadınlarda altın madalya geldi. Onun da ilkini yaşamakta mutluyum. İnanılmaz şeyler yaşadım. Madalyamı aldım, taktım, çığlık attım, ağladım, güldüm, bütün duyguları yaşadım. Tabii daha önce de kariyerimde 5 kez Avrupa şampiyonluğu, 3 kez dünya şampiyonluğu vardı ama hiç olimpiyatın tadını yaşamamıştık. Nasıl bir böyle sevinç olduğunu bilmiyorduk. Ama Allah nasip etti. En büyüğüymüş. Yani çok büyükmüş. O duyguları yaşadım. Yani damarlarımdaki kanı hissederek yaşadım böyle. Çok mutluyum o yüzden. Bu madalya daha önce de dediğim gibi yapamaz diyenlere gelsin. Türk kadını yapamaz diyenlere. Türk kadını isterse her şey yapar. Görüyorsunuz ki çok istemekle geçiyor her şey. Bu madalya işte gelecek hayali kuran bütün çocuklarımıza, Türk kadını yapamaz diyenlere, Türk kadınımıza ve işte yangınlarda küçük bile olsa canı acıyanlara gelsin. Umut ışığı olsun. Herkese umut olsun. Eren kardeşimiz bugün yıl dönümü. Ona da gideceğim inşallah Trabzon'a gidince annesinin elini öpeceğim. Eren kardeşim aldık.
İnşallah yanına geleceğim Eren kardeşim. Sözlerim vardı, onları tuttum. Çok mutluyum, çok gururluyum. Bir Türk kadın olmaktan da mutlu ve gururluyum. Hepinize çok teşekkür ederim ve aynı zamanda başkanımız daha önce burada kamp yapmıştık ve bizi çok güzel ağırladı. Spor tesislerinden çok yararlandık. Biz şu an herkes çağırıyor ama biz buraya gelmeyi tercih ettik. Çünkü bir başarı gelmeden önce bir şeylere böyle el uzatmak lazım ki sonu güzel olsun. Çünkü bireysel spor olabilir ama benim böyle arkamda milyonların olduğunu, teknik eğitim olduğunu, Cahit Hocam'ın olduğunu bilmek çok önemli. Bir şeyleri itmemiz lazım ilk başta. Böyle hazır şeye konmak her zaman kolay. Bu madalya da siz bakınca sadece madalya, işte sevincimi görüyorsunuz. Ama öyle değil işte. Onun arkasında çok şey var. Bunun görünmeyen yüzleri var. İnşallah onları da antrenmanımıza bekliyoruz. Gelirsiniz, bir görürsünüz, bir ziyaret edersiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Eksik olmasınlar, bizi kırmadılar, geldiler. Ama başta tebrik ediyorum. Hem kendisini hem antrenörümüzü, Cahit hocamızı, ailelerini, antrenör camiasını, bakanlığımızı, başta Cumhurbaşkanımızı tebrik ediyorum. Onların destekleri bu oldu. Bizim bakış açımız, Bahçelievler Belediyesi olarak bakış açımız sporcularımızı şampiyon olduğunda değil, şampiyon olmadan altyapısını kendisine bahsettiği gibi şampiyonumuzun, olimpiyat şampiyonumuzun yetiştirmek. O yüzden Bahçelievler'de biz iki mottoyla yola çıktık. Bir tanesi spor kenti, ikincisi sağlık kenti. Bununla ilgili çalışıyoruz. Kadın boksunda bizi temsil ettiği için teşekkür ediyorum. Dediği cümleler çok güzel. Kadın yapamaz diye bir şey var. Yanlış bir algı var. Maalesef onu da yıkmış oluyor. Kadınımız isterse her şeyi yapabilir. Her şeyde başarılı olabilir. Bu tabii ki aynı şekilde Eren kardeşimize iyi ki varsın diyoruz. Yangınlarda çalışan tüm arkadaşlarımıza, kadın arkadaşlarımız olmak üzere hepsine teşekkür ediyoruz. Bizim kapımız her zaman açık.
Teşekkür ederiz her şey için.
Yani şampiyon olmadan da açığız. Biz her türlü yatırımı, lojistik desteği yaparız. Ben Bahçelievler halkı adına, İstanbul halkı adına, Türkiye adına sizlere başta ailenize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Bizim göğsümüzü kabarttılar. Ve Busenaz'ın ismini inşallah en kısa zamanda yapacağımız bir tesis veya parka ismini vereceğiz.
Teşekkür ederim yani. İnşallah size de umut ışığı olur bu madalya. Hiçbir zaman hayalinizin peşinden koşmayı bırakmayın yani.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ederim.